Kaş kontüründen sonra bakım süreci nasıl olmalı? Etrafta bir sürü farklı şey duyuyorum, hangisi doğru? Bu soru da sizden çok geliyor. Öncelikle şöyle. Uygulama yapıldıktan sonra kaş bölgesinde bir yara iyileşme süreci başlıyor. Böyle olduğu için de çok minik kabuklanmalar olur bir hafta boyunca. Bu tabii kişiye göre de değişebilir. Bazılarında biraz kabuklanma olabilir, bazılarında hiç olmayabilir. Bu kabuklanmadan dolayı da yapılan uygulama normalde seçtiğiniz renkten bir miktar koyu ve belirgin duruyor olabilir. Bu da normal. Ama bir hafta sonra uygulamanın rengi doğallaşacak ve rengi istediğiniz gibi görmeye başlayacaksınız. Bu bir hafta boyunca iyileşme sürecinde size uzmanın verdiği ya da tavsiye ettiği bakım kremini kullanın. Günde 2 kere, sabah ve akşam ve elle değil bir pamuklu çubukla kaşınıza ufaktan böyle bastırmadan sürmeniz yeterli. Yine bu bir hafta boyunca her türlü sıcak ve buharlı ortamdan özellikle kaçınmanızı istiyoruz. Deniz, havuz, sauna, solaryum ya da ağır terlemenize yol açan sporlar, bunlardan uzak durun isteriz. Yine bu bir hafta boyunca her türlü yüz yıkama ve duş kısmında su temasından mümkün olduğunca kaçınmanızı, kreminizi öncesinde mutlaka sürmenizi ve bu bölgeye su değdirmemeye dikkat etmenizi isteriz. Bununla beraber etraftan duyduğunuz yara iyileştirme özelliği olan ya da farklı kremleri kullanmayın. Bunlar iyileşme sürecini farklı etkileyebilirler, zarar verebilirler. Aynı şekilde yine bu bir hafta boyunca zaten kaşlarınızı yaptırdığınız için ihtiyacınız olmayacaktır ama herhangi bir makyaj malzemesi ya da kozmetikleri kaş bölgenize kullanmayın isteriz. Bir haftanın sonrasında özellikle varsa eğer kontrol sürecine gidene kadar kaşlarınız doğallaşacak, istediğiniz renkte göreceksinizdir ve tabii ki daha çok beğeneceksinizdir. Umarım faydalı olmuştur sizin için. Yeni bir videoda, yeni soruda yine görüşmek üzere.